Herkese merhaba, ben Defne. Bugün tarifi ben hazırlıyorum ve size ben anlatacağım. İlk olarak 3 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri güzelce çırpıyoruz. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağı ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyoruz. 1,5 su bardağı un ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. İçine de limon kabuğu ekledim. Kekimizin harcını yağladığımız borcama döküyorum. 180 derece kontrollü şekilde pişiriyorum. Muhallebimiz için 1 çay bardağı şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ve 1 paket vanilya. 4 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. İlk sıcaklığı çıkan kekimize soğuk sütümüzü döküyoruz. 1 su bardağı sütü çabuk çekiyor, görüyorsunuz. Ve kekimizin üstüne muhallebimizi döküyoruz. Üzerine koyacağım çikolatayı hazırlıyoruz. Ben hazır paket kullandım. Sürekli karıştırarak çikolata sosumuzu hazırlıyoruz. Sosu muhallebimizin üstüne dökelim. O kadar güzel oluyor ki siz de denemeniz lazım. Bu tarife uyarsanız çok mutlu olurum. Tadını çok beğendim ben. Yaptığıma da çok hoşuma gitti. Yediğimde de çok güzel bir tat geldi. Sizin için tadım testi yapıyorum. Yumuşaklığı ve dokusu çok güzel. Çok güzel bir tadı var. Ben o zaman yiyorken çok güzel bir koku da geldi bana. Çok beğendim. Pamuk gibi bir şey. Çok güzel bir tadı var. Kanalıma abone olup ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.